Ee, Sayın Başkan, çarşamba günü Büyükşehir Belediye Başkanımızın da e, mecliste olduğu e, oturumda opera binası ile ilgili Sayın Belediye Başkanımızın sekiz seneye rağmen e, son beş aydır bir belge gelmediğinden dolayı bitirilemediğini ima etmişti. E, ve bir türlü başlayamadıklarını söylemişti. Tabii bugün bu belge geldi. E, Büyükşehir'e de ulaşmıştır. E, ben kendisi burada olsaydı kendisine verecektim ama vekaleten bu belgeyi ben şimdi size birazdan takdim edeceğim. E, ama öncesinde de tabii e, bu belgeyi ben size verdikten sonra Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan bu çerçevenin içinde e, aynı şekilde opera binasının açılış davetiyesini almayı istiyorum. E, çünkü Sayın Başkan e, dönem bitmeden opera binasını e, bitireceğini sözünü verdi. E, ve umarım şu, e, çok pardon, şunu.
Bu dönem bitmeden biz o binayı hizmete almış olacağız.
Umarım bu söylemi ben bu dönem bitmeden dinletmek zorunda kalmam. İzmir halkı yıllardır büyük bir kanayan yara olan opera binasına kavuşur.
Aynı e, duyarlılığı başka konularda da tabii bekliyoruz.
Gelen izin birinci etap inşaat izniydi. Ama ikinci etap inşaat izni için de bu hassasiyeti göstermelerinden kendilerinden bekliyoruz.
Emeklilerle ilgili olarak beş bin beş yüz on sayılı bir kanun var ve bu kanun iki bin sekiz yılında yürürlüğe girdi. Adı beş bin beş yüz on sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu. Bu kanuna dönük o dönemde bir takım eleştiriler getirildi. Bu eleştirilerden bir te-, birincisi aylık bağlama oranının düşürülmesiydi. A B O diye geçiyor. Çalışılan her yıl için verilen emekli maaşı katkısı azaldı. iki bin sonrası ve özellikle iki bin sekiz sonrası primlerin maaş hesaplamasında ağırlığı çok daha düşürüldü. İkinci eleştiri şeydi, güncelleme katsayısı formülünün değişmesi. Üçüncü eleştiri kademeli yaş artışının getirilmesi. Böylece daha uzun süre çalışma, daha geç emeklilik, daha az emekli aylığıydı. Dördüncü eleştiri prim gün sayısı birçok statüde arttırıldı. S S K'da beş binden yedi bin iki yüze, Bağkur'da dokuz bine, kamuda farklı basamaklar yaratıldı. Beşincisi çalışırken emekli maaşının düşmesi.
Altıncı eleştiri, zaman ilerledikçe sistem emekli maaşını yapısı olarak aşağı çeker dendi. Yedinci eleştiri, alt sınır aylığı uygulaması büyük farklılıklar gizliyor dendi. Sekizinci eleştiri, Bağkurluların içi, onlar için ek dezavantajların gelmesi dendi. Sonuçta bugün emeklilerin gerçekten çok zor koşullar altında kaldığını ve yaşamlarını sürdürmekte büyük bir zorluk çektiklerini görüyoruz. Ben de bir emekliyim aynı zamanda. Dolayısıyla bana e, uygun görülen e, parayla geçinme şansımın olmadığını çok net bir şekilde görüyorum. Meclis üyemiz Latif Aydemir'in e, nörolojik hastalıklar için e, yapılan genetik testlerin devlet hastanelerinde kaldırılmasının e, sağlık hizmetlerine ulaşımı zorlaştırdığını söylüyor. E, Bundan sonraki süreçte devlet hastanelerinde olsun, Eşrefpaşa Hastanemizde olsun bunların sağlanmasının sağlık hizmetlerine e, ciddi katkıda bulunacağını söylemiş.
Hem pazartesi günü hem çarşamba günü özellikle Kemalpaşa ile ilgili e, söz almıştım ve konuşmuştum. Oradaki beş yüz bin metrekare, dört yüz doksan bin kusur metrekare inşaat artışı olduğunu söylemiş idim. Bunu tabii ki kamuoyunda birçok insan da beni aradı. E, yani dediler ki çok emsaldan bahsediyorsun. E, vatandaş anlayamıyor. Şöyle anlatayım. yüz tane futbol sahası kadar kapalı inşaat alanı burada artıyor. Yani e, dört bin sekiz yüz beş bin metrekare, altı bin metrekare arasında oluyor futbol sahaları genelde. beş yüz bin metrekare arttığı zaman yani burada yüz tane futbol sahası kadar biz burada inşaat artışı yapıyoruz. Yani kapalı alan. Bu konuyla ilgili eğer ki biz bu mülklerimizi değerlendirmek istiyoruz tabii ki S G K'ya borçlarımıza karşılık. Burada da geçen de söyledim, değer artış bedeli. Çok ciddi şekilde bir değer artış bedeli çıkacak. Bunu e, hem ilgili Büyükşehir Belediye'miz hem Çevre ve Şehircilik İklim Bakanlığı hem de ilçe belediyesinde burada çok ciddi paylar e, alacaktır. Ben burada tekrar bir daha hem bütün meclis üyelerimize, bizim buradaki bütün arkadaşlarımıza, yarın öbür gün e, tabii ki buradaki bürokrat arkadaşlar hiçbir şekilde sorumlu olamazlar. En son bu meclis burada karar verecek. Değerli arkadaşlar, burada çok ciddi bir şekilde inşaat artışı olacaktır. Yapılan iş hiçbir tarafı hukuki değildir. Burada birçok arkadaşlarımız var. Hem e, şehir plancısı hem hukuk e, şu arkadaşlar, avukat arkadaşlar var. Rıfat abi gibi deneyimli bir, e, bir abimiz var. Bu konuyla ilgili hem İmar Komisyonu hem de diğer komisyon, sanırım üç komisyona havale edildi. Arkadaşlarımızın buradaki yüz seksen dört meclis üyesinin hepsini ve bizzat İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Cemil Tugay'ı da düşünerek karar vermelerini Gönülden istiyorum.
Ee, Sayın Başkanım, değerli meclis. Biz hiçbir tesisimizi akaryakıta çevirmedik. Bunun bilinmesini istiyorum çok net. Hiçbir tesisimizi belediye hizmet alanından şu ana kadar gelen önergelerde konuta çevirmedik. Bu da ayrı. Tabii ki biz de e, bir de şunu söylemek istiyorum. Biz bunları çevirirken Hüsnü Bey'in e, incelemediği için bilemeyebilir, haklı olabilir ama tüm parsellerin Büyükşehir Belediyesi'nce ya da ilgili ilçe belediyesince ediniş şekillerine bakıyoruz. Ve biz hepsine baktık. Bunlar kayıtsız şartsız olarak belediyelere devredilmiş ve bunların inşaat hakları devir sırasında e, devreden ana kök parsel sahiplerinin e, inşaat haklarını aldığını inceliyoruz. Bu kadar hemen her parseli hemen böyle bir şey yapmıyoruz. Biz bundan mutlu değiliz ama yapacağımız bir şey yok. Bunlar aynı zamanda devlete gidiyor. Sonuçta devlet de S G K'lar için yapılan bir uygulamadır bu. Dev, e, bakanlıkların bize geri vermelerini de talep ediyoruz bu arada.
Ben Kemalpaşa'daki onaya şundan dolayı karşıyım. Değerli arkadaşlar, o ilk önce beş binin altında benim imzam var. Şu an Nilüfer Hanım'ın dedi görüşmedik dedi, beş bini görüşmediler. Binlik pazartesi geldi. Salı günü binlik için kalksın burada desin ki biz konuşmadık. Karar da aldınız, karar da aldınız, karar da aldınız. Oy çoklu karar alındı. Bunu yapmayın burada. Burada insanların gözünün içine baka baka ben yalan demeyeceğim, e, eksik bilgi vermeyin.
Yani konu buraya geldiği için söyleyeyim. Şimdi yine aynı lafı söylemek istemiyorum ama Ekoköy dedik Hüsnü Bey'in. Çevre Şehircilik Bakanlığı'nca onaylı plan. Bir dakika, par bir saniye lütfen. Ben sizi dinledim ya, bir dinler misiniz?
Lütfen söz almadan konuşmayalım Hüsnü Bey.
Çevre Şehircilik Bakanlığı'nca onaylanan bir plandır. Foça Belediyesi'nin encümeninden geçen bir parselasyon planıdır. Bu plana uygun bir parselasyon planıdır. Parselasyon planı evet, bakın imar planı ayrıdır, parselasyon planı ayrıdır. Parselasyon planı encümenden geçmiştir ancak sonra bakanlıktan orman sınırları ile ilgili yazı geldiği için Büyükşehir'den de geçen encümen kararı iptal edilmiştir. Plan ayrıdır ve e, parselasyon planı ayrı şeylerdir. Bunları bir arada getirip de polemikle ortalığı herkesin kafasını karıştırmaya çalışmanın bir anlamı yoktur. Evet, Kemalpaşa'yı gördük, doğru. Ben asla yalan söylemem. Kemalpaşa'yı gördük, doğru. Ancak biz bir karar vermedik ki. Daha üstüne hiçbir şey vermedik. Bir kere inceledik bunu. Devam edeceğiz. Ve ben yine söylüyorum, eğer böyle bir şey olursa meclise açıklama yaparız. Bir şey daha söyleyeyim kendisine son kez. Ee, Ayayorgi'de söylenen alan maalesef ve maalesef imarı yok olan bir alan ve rezerv alan yapılıyor. Bakın yürütmeyi durdurma kararları var. Hafriyatlar yapılmıştır alanda yürütmeyi durdurma kararlarına rağmen. Yani her şey birbirine karıştırıp ben yalan falan söylemiyorum. Kimseye de yalan borcum yok. Neyse onun gerçeği söylerim ama konu nerelere gitti? Kafaları karıştırmak için her şeyi yapıyoruz.
Sayın Başkan, İlk önce meseleleri doğru anlamak lazım. O da şu. Şimdi Hüsnü Bey'in biraz önce ifade ettiği konulardan biri şu. Ben geçtiğimiz meclislerde, yani bir önceki dönem meclislerinde kullandığım bir ifade vardı. Bir yerde mülkiyet hakkı varsa anayasal hak noktasında bir imar planı, bir imar hakkı vermeniz gerekir. Bu imar hakkını kastım büyük imar hakları olmaz. Bölgesel niteliklere bakarak bazen yüzde beş verirsiniz, sıfır beş verirsiniz, bazen sıfır yedi verirsiniz, bazen bir emsal, bazen iki emsal ama bir mülkiyet hakkı, hakkı oluşmuşsa bizim buraları şehrin ihtiyaçlarına göre yüz binlik, yirmi beş binlik plan, lejant kriterlerine de dikkat alarak beş binlik ve binlik planlar ve uygulanabilir planlar yapmamız lazım. Benim yıllarca sektörden biri olarak bu büyük şehirde, yani İzmir kentinde yaşadığımız en temel sorun, hep planlar yapmışız. Biraz önce Hüsnü abinin söylediği gibi askıda bırakmışız binlikleri, beş binlikleri, uygulamalarını bir türlü hayata geçirmemişiz. Yani siz şunu yaparsanız ben ona hiçbir zaman itiraz etmedim. Sosyal tesisi özel sosyale döneriz, eğitim tesisini özel eğitime döneriz, kurumların ihtiyaçları yoksa zaten kamu ortaklık payından gelen bu tür mevzuatsal sorunların yıllardır kentte bir sorun olduğu bir gerçeklikte yasa çıkardığımız için. Ama biz buna bile evet verdik. Niye? Bayraklı'nın dengeleri dedik, ilçe teşkilatları, ilçe yapısı, Bayraklı'da meclisi bunu ta- talep etmiş dedik, yardımcı olmaya çalıştık. Tabii bunu da çok hor gördü bazı grup başkan vekili. O yüzden bugün birçok kararları oy çokluğu yapıyoruz. Bu bir tavır değişikliğidir ama bunun ilerleyen günlerde yönetim tarafından ortaya koyacak performansı da ayrıca değerlendireceğiz.
Cumhuriyet Halk Partisi grubu da e, her türlü uyarıyı dikkate alıyor aslında. E, komisyonlar da çalışmalarında bu uyarıların hepsini dikkate alıyorlar. E, ön yargılı bir bakış hiçbir zaman olmadı. Bundan sonra da olmaz. Ayrıca e, siz Hakan Bey yani sürekli olarak her konuda destek olduğunuzu söylüyorsunuz. Ama bundan sonra da e, sonuçta Büyükşehir Belediyesi'nin sorunu bu meclisin sorunu aslında. Dolayısıyla e, şimdilik böyle bir tavır takınıyoruz diyerek e, küsmüş gibi davranmanın çok bir anlamı yok tabii ki bu durumda. Buyurun.
Sayın Başkan, biz küsmek üzerine konuşmuyoruz. Mesele şu. Bakınız biraz önce Dilaver Bey üç gün önce yazdığınız bir yazının cevabını getirdi verdi. Şimdi bunu bile arkadaşlar yanlış yorumluyor. Çünkü dönüp yazı yazdık niye cevap vermiyor diye suçladığınız kurumun biz temsilcileriyiz. Yani merkezi hükümeti Sayın Belediye Başkanı suçladı ve bana da hatta çerçeveyle vereceğim dedi. Ben de kendisine gelen bir çerçeveyi dikkate alsın görev ve sorumlulukları dedi. Karşılıklı bir latife atışmamız da oldu.
Sayın Başkan, bir önceki meclisteki tartışmaya atfen e, söylenenlerin e, doğru anlaşılması adına e, kelimelerimi de seçerek e, kullanayım ki bir alınganlığa neden olmasın. E, biz verilen oy birliklerini değersiz bulmadık. Konuşmalarımdan asla öyle bir sonuç çıkamaz. Çıkarılamaz. Çok net söyledim.
Dedim ki siz bu dayanışmayı lütfetmişsiniz gibi anlattığınız için e, tepki koyuyoruz dedim.
Sayın Başkanım bak ben daha önce de söyledim. Yani burada bir iletişim problemi var sizin açınızdan.
İletişim problemi dünyanın problemi, herkesin problemi.
Sizle ilgili. Bakın.
Yani ayrıca bir iletişim problemi varsa onun niteliğini, özelliğini bilmek isterim.
Ya bakın bir şey söyleyeceğim. Biz de biz de tamam anlatıyorum. Ben de bir iletişimci olarak anlatayım.
Evet, buyurun.
Bu da benim uzmanlık alanım olsun. Ben daha önce de söylemiştim size.
Peki.
Sizde maalesef bir kibir siyaseti var. Bunu da her sefer, bakın her seferinde de bakın ben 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 meclis ya işte bu bir iletişim iletişim problemidir işte.
Kibir siyaseti yok. Peki, bir dakika, bir dakika lütfen. Dilaver Bey bir saniye müsaade eder misiniz? Bakın, bir dakika arkadaşlar lütfen.
Bu bir iletişim problemidir.
Lütfen bir sessizlik.
Bakın Sayın Başkan biz
Bir dakika Dilaver Bey, bir dakika. Beni dinler misiniz?
buyurun dinlerim.
Bakın yani a, uzun uzun konuşmamaya özen gösteriyorum.
Siz de beni dinleyecekseniz buyurun.
Dikkat ediyorum buna. Ama bir kibir dediğiniz zaman sadece bu kavram üzerine saatlerce konuşabilirim ben.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Modern insan kibirlidir. Modern insan kibirliyse ve siz de modernseniz siz de kibirlisiniz o zaman. Dolayısıyla kavramları kullanırken azami özeni gösterelim.
Buyurun.
Genel bir topluluk var. Topluluğun hepsini suçlayıcı ya da o kapsama sokucu konuşmalar yapmayalım.
Bakın ben daha önce de söyledim, yine söylüyorum.
Buyurun.
Sizin birçok arkadaşınızda kibir siyaseti var. Bakın bu kibir siyaseti de şu, iletişime, ya lütfen bakın ben
Arkadaşlar bir dakika.
ben meclisin başında da gayet naif bir şekilde anlattım, söyledim. Bunu daha önce de yaşadık. Ben tartışma noktası da yaratacak herhangi bir cümle de kullanmadım. Hatta ben şunu söyleyecektim, sonra arkadan o gelince ben şimdi onu devam ettirmek istiyorum. Bundan sonraki süreçte opera binası ile ilgili ben buradan not düşsün diye söylüyorum. Bir sürü bahane gelecek yetiştirilemediği için. Ben bunları da söylemek istemedim, meclisi de germek istemedim. Biz daha önce siz dördüncü fazı bitirdiğinizde takdir de ettik, teşekkür de ettik. Buradaki problem bizde değil. Buradaki problem sizdeki iletişim problemi bence. İletişime geçildiği zaman oluyor. Bu sadece bizle ilgili değil. Sizin kendi belediye başkanlığınızla ilçe belediye başkanlarının arasında da aynı problem var. Onlar da iletişim kuramadıklarını söylüyorlar.
Bu, yani bu konular bir dakika.
E bu yani burada kalkıp da ama bakın, bakın bir şey söyleyeceğim.
Dilaver Bey.
Levent Bey lütfen ya. Bak ben sizi dinledim.
Lütfen arkadaşlar bir saniye. Buyurun.
Ben tekrardan söylüyorum. Burada iletişim kurulduğunda İzmir'in faydası olan bütün işler yoluna giriyor mu? Giriyor. Ama bu işler yoluna girdiğinde de bunu farklı yor- yorumlamak ya da bize farklı çevirerek Bunu işte küsme ya da işte şey gösteriyormuşsunuz gibi ya farklı algıya götürmenizin anlamı yok.
Dilaver Bey, bu konuyu konuştuk. Yeterince tartıştık. Konu açıklığa kavuştu lütfen.
Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım. Şimdi az evvel e, Sayın Başkanım Hatiplerden Sayın Hakan Yıldız Beyefendi Bayraklı ilçemizle ilgili bir konuya değindi. Bence altı çizilmesi ve önem arz eden bir yer. E, hepimizin seçim bölgesi olduğu için Bayraklı'daki arkadaşlar içerisinden. İlçemiz iki bin dokuz yılında kuruldu. Fakat yüz bin nüfusumuz Mansuroğlu olarak Bornova'dan katıldı. Bu bölgenin de olduğu alana Özkanlar diye geçen bir ilçemizin semti. Burada Özkanlar ailesinin yapmış olduğu daha önce cami, <coughs> karakol, ibadethane vesaire ve bir de en son Hakan Bey'in de ifade ettiği yerin Özkanlar açık pazar yeri olarak başkanım. Zaman zaman bu tür işler sonradan çıkmaza girdiği için buradaki alan şu an Mehmet Özkan Beyefendi, kendisi de şehir hastanesinde ve yoğun bakımda. Kızları da bizim e, kadın kolları ilçe başkanımızdı. Şimdi bu aile sağken bu hibe mi edildi? Geçmişine bakıp daha sonra hukuksal savaş vermemek için temeldeyken, bilekteyken müdahale edilmesini rica ediyorum. Çünkü sekiz katlı bir yer hibe edilip halka, e, kamu yararına olmuş olan bir yer olabilir Sayın Başkanım. Bunu e, ilgili bürokratlarımız takip ederse ya da İpek Hanım, bizim Bayraklı'dan arkadaşımız Sayın İrfan Bey'i göremedim şu an ama önemli olduğunu belirtmek için söz, al, söz hakkı aldım başkanım. Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Çok uzun zamandan beridir Kültür Park'la ilgili yapılan bu çalışma, koruma amaçlı imar planı on yıldır devam eden bir süreç. E, pek çok e, yönetim, çok pek çok idare gördü e, bu sürecin ilerleyebilmesi için. Ama e, uzun bir sürecin sonunda önemli bir yol kat edildi. Bu yolun kat edilmesinde e, emeği geçen, e, kendi adıma bu sürecin en başından beridir e, sürece dahil olduğum için benim için çok önemli. O yüzden e, bunu da söylemek istiyorum. Zorluğunu bildiğim için sürecin. Bu sürece katkı koyan e, tüm bürokrat arkadaşlara, öncelikle e, komisyonumuza, e, başkanımıza e, ve tüm e, oy birliğiyle geçiyor olmasından dolayı, geçtiğinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Kültür Parkımızın e, koruma amaçlı imar planı sürecinin sonuna doğru geliyoruz. Bakanlık e, onamasına gönderilecek ve bu noktadan sonra da Kültür Parkımız artık e, korunan bir alan olarak e, daha verimli bir hale gelecek. Yapılan çalışmalar daha sağlıklı bir hale gelecek.
Kamuoyunda Basmane Çukuru olarak bilinen Konak ilçesi İsmet Kaptan Mahallesi bin otuz dokuz ada sekiz parselde yer alan taşınmaza ilişkin amne alacakları sıfatı ile T M S F ile yapılan çok sayıda toplantı ve görüşmenin sonucunda önergede belirtilen hususlarda ortak görüşe varılmış ve bu doğrultuda İzmir Büyükşehir Belediyesi, T M S F ve kat karşılığı inşaat sözleşmesi tarafları arasında niyet protokolü yapılması konusunda mutabık kalınmış ve T M S F tarafından niyet protokolünün yapılması ve onaylanmasına ilişkin kurul kararı alınmış olup sonuç olarak İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Cemil Tugay'a iş bu önerge ve ekte sunulu bilgi ve belgeler kapsamında niyet protokolünün kabulü ve anılan protokol içeriğine uygun teknik hazırlıkların tamamlanmasına takiben nihai protokolün onaylanması ve imzalanması, protokolün gereklerinin yer-, gereklerinin yerine getirilmesi, iş bu sürecin yürütülmesi ve yönetilmesi konularında yetki verilmesi hususu, hususlarının görüşülerek meclisimizce bir karar alınmasını arz edelim denilmektedir.
İlgili raporu komisyondan geldiği şekli oylarınıza sunuyorum. Pardon. Hüsnü Bey, siz mi konuşacaksınız? Buyurun.
Sayın Başkan, tekrar hepinize teşekkür ediyorum. İlk önce yirmi dokuz yıldır bu Basmane Çukuru'nu dün gibi hatırlıyorum. Temennim bugün bu konuyu burada çözmüş oluruz ve çözülmüş olur. <clears throat> Şöyle protokole biraz baktım da burada otuz bin metrekare gibi İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne bir pay düşecek. Ee, bu otuz bin metrekarede e, kültürel tesisler adı altında tamamen hepsini e, belediyemiz kullanacak. Bilemiyorum artık. Tabii ki üzerinde çok da konuşamadım. Biz daha bugün e, olaya ben e, girdim. Yeni okudum protokolde burada. Belki komisyondaki arkadaşlarımız konuşmuşlardır. Gerçekten de bu alanda bizim bu kadar büyük bir e, tesis için ihtiyacımız var mı? Bunun bir kısmını bilemiyorum artık. Belki biraz sonra grup başkan vekilimizle, grup sözcümüzle, belki Cumhuriyet Halk Partisi arkadaşlar da bir şeyler söylerler. Bize bilgi sahibi oluruz. Bunun bir kısmını <clears throat> ticari alan ya da ne bileyim bir başka bir şeyler de yapılabilir. Merkeze de belki ihtiyacımız da olabilir diye düşünüyorum.
<clears throat> Sayın Başkan, T M S F ile olan bu uzun yıllara dayalı Basmane Çukuru meselesinin umut ederim biraz önce Hüsnü abinin ifade ettiği gibi bir çözüme katkı koymuş oluruz. Tabii biraz önce Sayın Grup Başkan Vekiliniz siyaset gerçeklerle ve doğrularla yapılır dedi. Ben buna çok katılıyorum. O yüzden kendisinin de gerçekler ve doğrularla siyaset yapacak şekilde bize eleştiri yapmasını beklerim. Ama maalesef hem konuşması içerisinde bunu konuşup hem de belediyemizin içinde bulunduğu bu tür S G K yükünün pandemi, ekonomik koşullarla bağlayıp kendi gerçekliklerini, kendi gerçekliklerini Görmemesini de hayretle karşılıyorum. Çünkü niye? iki bin yirmi yılında bir pandemi yaşadık. Ben de o dönem meclis üyesiydim. Pandemi koşullarında ülkenin geldiği durumun farkındayız. Dünyanın geldiği durumun farkındayız. Ardından altı Şubat depremi ama İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin hiç bunlarla ilgisi yok. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin evet bunlardan kaynaklı bir katkısı vardır belki ama asıl büyük katkısını ki iki bin yirmi üç genel seçimlerine giderken Cumhuriyet tarihinin en büyük vergi ve S G K yapılandırmasını yaptık. Ki Karşıyaka'da Cemil Bey buna, buna da başvurmamıştı. Ama İzmir Büyükşehir Belediyesi bunları da yapılandırdı. Peki asıl borç ondan sonra oluştu. Çünkü son bir yılda seçime giderken inanılmaz bir şekilde işçi alımları ve yine şirketlerin ödemekle sorumlu olduğu vergi ve S G K primlerini ödememeleri, bilinçli bir bütçe yapılandırma problemlerinin sonucunda size bilerek ve isteyerek muazzam bir borç yüküyle, muazzam bir kadroyla bir belediye bıraktı. Bunu kim bıraktı? Cumhuriyet Halk Parti'nin diğer belediye başkanı bıraktı. İşte gerçekler ve doğrular bunlar.
Sayın Başkan, e, ben kötü kelimesini kullanmadım. Yani bir kere daha izlerim. E, çünkü ben inanırım ki e, düşüncenin iyisi kötüsü yoktur. Olsa olsa doğrusu yanlışı vardır. Bunun için o kelimeyi kullanmadım. Asla sizin verdiğiniz, grubunuzun verdiği oy çokluğunu böyle bir değerlendirmeye tabi tutmadım. E, onu ifade etmek isterim. E, Sayın Başkan, e, hem Kültür Park'la ilgili olarak hem de e, İzmir'in gerçekten e, kangren bir sorunu olan Basmane Çukuru'nun e, çözüm yoluna girmiş olması nedeniyle e, ben de e, ayrım yapmaksızın bütün belediye meclis üyesi arkadaşlarımıza, belediye başkanımıza bu sorunun, sorunların çözülmesinde irade gösterdikleri için e, teşekkür etmek isterim. Aldığımız kararların İzmir'imize hayırlı olmasını dilerim.
Basmane Çukuru ile ilgili olarak e, işte kangren sorun şu bu falan deniyor. Ben de son sözü şöyle söyleyeyim. E, bir e, kuşağın, ki bu kuşak biz olalım, e, cüretkar hamlesi üç kuşak sonra herkes tarafından kabul edilen sıradan beylik bir laf haline gelir. Umarım e, böyle bir süreç yaşarız ve e, bu çukur konusu da beylik bir lafa dönüşür. E, çok teşekkürler. Sağ olun, var olun. Bu e, ilgili e, komisyon raporunu komisyondan geldiği şekli oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bir sonraki meclis toplantımız dokuz Şubat iki bin yirmi altı Pazartesi günü saat on sekizde bu salonda yapılacaktır. Tüm katkılarınız, her türlü dilekleriniz bizim için hayırlı olsun. Sağ olun, var olun.